Evet arkadaşlar, Yeniçeriler Online Gaming'den herkese merhabalar. Projemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere işte demirleri vesaire falan koyduk. Demir vardı, onları koyduk. Beton blokları koyacağız şimdi. Projeyi, orman binasını yavaş yavaş bitiriyoruz. Videoya da başlamadan önce değerli arkadaşlar, her zaman belirttiğim gibi abone sayımız düşük. Abone olmayı unutmayın. Abone butonunun yanında zil butonu var. Zil butonuna basmayı da unutmayın değerli arkadaşlar. Like atmayı, işte arkadaşlarınıza önermeyi, beğenmeyi vesaire falan unutmayın. Hemen hızlı hızlı şimdi şu beton blokları koyalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Kumandamızı daha açalım şöyle. Bir dakika, hemen şöyle yapmam lazım. Şöyle hızlı hızlı hemen şu betonlu blokları atalım. Evet, videoları sonuna kadar izlemeniz sizin için faydalı olur. Şimdi bu oyunu bilen arkadaşlar var. Meraklıları var. Deli gibi oynayan arkadaşlar var. Başka kanallarda başka kişilerin oynadığı bu oyunu oynayan kişilerden izleyen arkadaşlar var. Ama tabii bizi tabii dediğim gibi hani yıllardır ben hep merak eden arkadaşlar var. İşte sen ne iş yapıyorsun, bu kadar makinenin ne işe yaradığını falan nasıl biliyorsun vesaire falan diyen arkadaşlar var. Değerli arkadaşlar, yıllardır şantiyelerde saha denetim kontrol şefliği yapıyorum ben. Şantiyelerde çalışıyorum yıllardır. Onun için ister istemez her makineyi kullanmışlığımız da var. Binmişliğimiz de var. Çalışan işçileri yönetmişliğimiz de var. En son dediğim gibi tabii Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın yan kadrosunda çalışıyordum. Demir rayları döşüyordum. Tren rayları yani. Tabii yine bunlar yine şantiye işleri, saha işleri vesaire filan. Bu kadar bir yorumda işte bu kadar aracı nereden biliyorsun işte kullanmayı vesaire filan gibi yorumlar geldi bana. Hani bir de dediler ki hani detaylı biliyorsun işte vesaire filan. Şimdi şöyle izah edeyim değerli arkadaşlar. Şimdi şantiyede çalışırken tabii bir sürü adamla muhatap oluyorsun. İşte bu iş makinaları kullanan arkadaşlar olur. Normal düz işçiler olur vesaire filan. Bu gibi şeyler. Şimdi ister istemez onların yanında bu işleri öğreniyorsun. Biraz da tabii çocukluğumuzdan beri hani böyle iş makinalarına falan böyle merakımız var.
Öğrenmeye de meyilliyiz. Şimdi mesela örneğin benim mesela ehliyetlerim var. Şu an mesela almaya kalksan bütün ehliyet sınıflarına sahibim. A'sından tut da iş makinesine kadar, yani motosiklet, kamyon vesaire, tır mır falan filan, SRC'ler, psikoteknikler vesaire filan hepsi mevcut. Bunun üzerine şöyle söyleyeyim size. Mesela uzun yol otobüsü kullanmayı biliyorum. Hafriyat kamyonu kullanmayı biliyorum. Ağır vasıta tır kullanabilirim. Alırım buradan yurt dışına gider gelirim. Yine dediğim gibi değerli arkadaşlar, sağ içi çift çeker 40 ayak kamyonlar var mesela. Hafriyat kamyonları. Onları kullanmayı biliyorum. İş makinesi kullanmayı biliyorum. Loader biliyorum. Mesela jcb diye bahsettiğimiz önlü arkalı kepçeleri kullanmayı biliyorum. Yani kata kullanmayı biliyorum. Greyder'i biliyorum. Mesela dozer kullanmayı bilmiyorum. Çünkü hiç yani üzerine çıkmadım, kullanmadım, öğrenmedim de. Denk de gelmedi. Dediğim gibi yani bu tarz şeyleri, yani mesela diyelim ki bir şantiyede bir ara biz bir çalışıyorduk işte, mesela böyle işimiz hızlıydı. Ya operatörün işte bir işi çıkıyor, bir cenazesi oluyor, bir şey oluyor, gelemiyor. Ne yapıyorsun? O iş yapılmak zorunda. Biz de ne yapıyoruz? İşte üzerine çıkıyoruz. Kullanıyoruz yani işi yapmaya çalışıyoruz veya bitirmeye çalışıyoruz gibi gibi şeyler. En son çalıştığım firmada işte idari işlere bakıyordum. Yani şantiyenin tamamen yönetimine, yani malzeme alınacaksa işte malzeme işte vesaire falan filan, işte işçilerin koğuşları vesaire, şantiyenin bütün idari işlerine vesaire filan bakıyordum. Aynı zamanda iki tane üniversite mezunuyum. Bilgisayar programcılık ve işletme mezunuyum. Gibi gibi değerli arkadaşlar. Yani o yorumu atan arkadaşa da umarım buradan <laughs> açıklayıcı olmuştur. <clears throat> Şimdi beton blokları koyduk. Bir önceki videoları izlemedi. Siz yine oralarda detaylı böyle şeyler paylaştım. Yeni Construction adına. Galiba oyuna bir güncelleme gelecek. Bir güncelleme yapacaklar oyuna. Umarım böyle hafriyat tır şeyleri gelir. Dorseleri falan, tırları mırları gelir. Kamyon değil de mesela burada şimdi şey var. Ağırlıklı şey yapmışlar. Çift çeker 40 ayak kamyonları vesaire falan kullanmışlar. Umarım böyle diğer construction'lar gibi orada olan böyle hafriyat tırları var. Umarım onlardan gelir diye umuyorum. Bekliyorum. Yani biz yani getirecekleri sadece bir tane hafriyat tırı dorsesi yani. O başka bir şey yok. Zaten tırları var mevcut. Şimdi yine bizden beton istiyor. Buranın betonunu dök diyor mu? Beton dök diyor. Son kat bu çatı katı.
Şimdi biz bunu iyice bir havaya dikelim. Şunu da şuradan bir açalım bakalım biz bunu nereye yetiştirebileceğiz. Yine dediğim gibi şu köşelerden başlamayı tercih ederim. Tabii bu oraya yetişecek mi? Yetişir ya. Neyse şöyle dökelim bir bakalım olduğu kadarıyla zaten hemen kabul ediyor. Bu arada Discord'a uğrayın. Orada ara sıra şey yapıyoruz. Oyun oyun oynuyoruz işte böyle yine construction takılıyoruz vesaire filan. Yani fikir alışverişi yapıyoruz. Tabii sizler de gelin yani. Sizlerle de şey yaparız böyle oturur konuşuruz, oyun oynarız, bir şeyler yaparız yani. Yine bir videoda şöyle bir yorum yapılmış. Abi takipçilerinle yine böyle video çekecek misin işte oyun oynayacak mısın tekrardan gibi gibi böyle yorumlar var. Ya yapmayı planlıyorum. Tabii takipçiler benim için çok önemli. Candır. Yani bizleri yani böyle video atıp kanala bir dakika ha şöyle iyi. Bizleri tabii yine şöyle söyleyeyim. Böyle kanallara video atıyoruz. Sizler videoları izliyorsunuz. Aslında hani bunun tek bir gerçeği var. Bizleri kalkındıran sizlersiniz. Tabii siz de yani bir video çekilmesini istiyorsunuz. Hay hay. Beraber video çekeriz, yaparız, oynarız. Ama tabii ya bu video işlerinde şöyle hani canlı yayın olsa Twitch'ten yayın yapsak eyvallah diyeceğim ama şimdi şöyle bir sıkıntı var. Yani internetiniz iyi olması lazım. Oyun oynarken düşmemeniz lazım. Sonradan videolar işte o düşen yerleri kesmek lazım vesaire filan işte hani yap kes biç falan filan video böyle tam dört dörtlük ortaya çıkmıyor. Ondan dolayı mesela gelen arkadaşlara ben şunu söylüyorum. İnternetin iyi mi diyorum mesela. İyi ise hemen başlıyoruz. Ne yapıyoruz? Video çekmeye oturuyoruz. Video çekiyoruz falan. Aa, yani bu gibi şeyler. Ne oldu? Beton bitti. Evet. Mulle F'ye bas dök. Y. Mulle beton dök. Y.
Bunları buraya. F'ye bas, beton dök. İşte böyle döküyorsun betonu. Alan büyük, güzel. Beton dökmeyi de severiz. Köşeleri, şu ortaları bitireyim de köşeleri sonradan çıkartacağım. Şöyle bir bitirelim. Köşeleri sonra çıkartacağım değerli arkadaşlar. Aslında bu yaptığımız sistem, mesela teller görünüyor ya. Önce yani altını dolduruyoruz. Sonra adam akıllı çıkartıyoruz. Şurayı da bir şey yapayım. Aha, beton da bitti. Köşeleri çıkartma dedi. Direkt bana köşeleri çıkartma dedi. Şimdi vince binmem lazım. Onunla malzeme atacağım. Bunu şöyle. Yine şey diyor. Çelik kiriş. Onu bir atalım. Onu nereye istiyor? Evet, kaldıralım. Döndürelim. Nereye istiyor çelik kirişi? Çelik kirişi şuraya istiyor ama bir şey söyleyeceğim. Yetişecek mi oraya? Vallahi yetişti. Helal olsun.
Şöyle şunu alalım. Bu arada takip etmeyi, abone olmayı, zili açmayı, videolara beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın değerli arkadaşlar. Her şey sizin için. Bunu nereye istiyor? Şimdi şunu şuraya koyalım. Kademe kademe gidelim. Bunu buraya koy diyor. Projeyi bitirmeyi düşünüyorum. Bakalım şimdi nasıl bitireceğiz bu projeyi. Bu zaten son görevler diye biliyorum. Son malzemeleri koyuyoruz. Tabii yine her zaman dediğim gibi oyunu sabırla oynuyoruz. Görevleri sabırla yapıyoruz. Bunu yapmayan arkadaşlar var. Böyle hemen hızlı hızlı geçenler var. Yani bir şey olmaz. Hızlı hızlı geçsen de bir şey olmaz ama para kazanamazsın. Amaç zaten adam diyor ki işi bitir para kazan. İlerle, başarılar vesaire falan filan. Abi bir proje gördüm. Eğer o projeyi alırsak var ya, yemin ediyorum sana yani işin içinden çıkamayız. Aa, çok hoşuma gitti proje. Bakalım. Şimdi bunu da bırakalım şöyle. Bunu nereye istiyor? Oo, bunu şuraya istiyor. Ama şöyle bir şey var. Kabul etmeyecek. Onun için B'ye basıyoruz. Zaten bizim betonla işimiz bitti. Bunu depola. Şunu da depolayalım. Araçları ufak ufak depolayalım. Depolayalım, depolayalım, depolayalım. Şunu depolayalım. Şunu depolayalım. Bir de bunu onaralım. Sonracığıma gelelim. Bir de Scania'nın şeyi vardı. Şunu da depola. Depoda kalsın ya. Şimdi bize diyor ki şurada çelik kirişler var. Onları koy diyor. Bunları koymamızı istiyor.
Onlar da galiba şuraya koyuluyor. Şöyle git baba. Buranın girişi buradaymış. Bunu da koyalım. Hop. Hayır. Şöyle hemen bırakalım. Bunun üzerine de ha, kemer yaptık ya. Bu kemermiş. Tamam tamam. Giriş kemeri. Tamam, sıkıntı yok. Giriş kemeriymiş bu. Dur şunu şurada bırakayım da. Ne olur ne olmaz. G diyor. Şimdi yukarıya çık diyor bana. Onları açacağım. Şimdi şuna basayım. Oldu lan, bir şey oldu ama. Bunu da açıyoruz. Çatıyı örteceğiz galiba. Tamam, buradan Allah atladık aşağıya. Şimdi diyor ki kule vincini kaldır diyor. Bunu sök. Sonra şu B'ye girelim. Şunu depola diyor. Ne oldu? Beni bir yere götürüyor. Ha, şurada şimdi bizim abla var. Ablayla konuşacağız. Sonra inşaat tamamlayacağız. Bu niye böyle şey yapıyor? Bizi ta nereden nereye götürdü? Aa güzel, neyse bir projenin de sonuna geldik. Abla ta niye burada duruyorsun ya?
The rest area is in a good location and will hopefully be noticed by many drivers.
Bu şimdi anlatacak da anlatacak. Geç ya, ben öyle şeyleri sevmiyorum. Tamam ha. Yaptık işte, demire bak. Hizmet alın diyor. İş tamamlandı diyor. Ama biz yaptık oğlum. Bak kemer, üst perde falan filan.
Ya bu 830 bin civarındaydı. Tamam, bu proje. Şimdi bu projeyi hallettik. İşler dedik. Şuradan teklifler diyoruz. Hikayeye geliyoruz. Bu projeleri zaten ben oynaya oynaya bitirmiştim bazılarını. Buraya giriyoruz ve bu ablamızın son projesi alternatif yol yap diyor. Haydi bakalım. Burada şimdi yol yapacağız ama şimdi ben bunu almayayım. Çünkü bunu alırken anlatmak istediğim başka bir şey var. Ama şöyle projeye ufaktan bir bakalım. Git konuş diyor. Dozerle düzelt diyor. İşte kaya kamyonu ile işte mıcır ser, işte bir şeyler silindir vur. Asfalt dök. Sonra da işi bitir. İşi bitir ve defol git diyor. Tamam. Bu da bu kadar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum sonuna kadar. Takip etmeyi, abone olmayı. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sizler varsanız biz varız. Bizler için, benim için elinden gelen her şeyi yapıyorsunuz. Ben bunun farkındayım. Yalnız abone sayımız düşük. Abone sayısını da yükseltirsek sevinirim. Arkadaşlarınızla önerirseniz böyle millete bir dağıtalım kanalı. Yani bu oyunu oynuyoruz. Daha buralardayız. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.